Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere tasarım oluşturabileceğimiz, video hazırlayabileceğimiz bir tane site göstereceğim. Adı Canva. Tarayıcı motorumuza Canva yazıyoruz ve ilk çıkan linki tıklıyoruz. Hesabınıza giriş yapın da diyebiliriz. Ama yani ben de direkt ekranım açılır çünkü benim eskiden bir girişim var. Ama sizin eskiden bir girişiniz yoksa açılmaz. Ee, Şimdi arkadaşlar yeni bir video oluşturacağız. Şuradan sunum hazırlayabiliriz, logo hazırlayabiliriz, video hazırlayabiliriz. Şimdi video hazırlayacağımız için şuradaki yere tıklıyoruz ya da onun yerine burada daha çok çeşit var. Aynı şekilde sunum, video, logo, YouTube, bütün sosyal medya hesaplarıyla alakalı şeyler de var. Şimdi arkadaşlar benim yapacağım şey ilk başta birkaç tane resim yükleyeceğiz. Ekranıma dört tane resim indirmiştim eskiden. Bunları teker teker Canva'ya yükleyeceğiz. Nasıl yükleyeceğiz? Ben buraya yüklemiştim. Medya yükle yerine tıklayıp cihaz diyeceğiz ya da diğer sosyal medya hesaplarından da yükleyebiliriz. Buradan da masa üstündeki e, şeylerimiz, resimlerimiz ekranımıza gelecek. Tabii ben yüklediğim için bunları teker teker e, üstüne taşıyacağım sadece. Üstüne tıklayacağız ya da taşıyabiliriz şöyle. Eskiden yüklediğim için yani otomatik olarak medya yükle dediğinizde buraya gelecek. Bunun kaç saniye olmasını istiyorum. Bu ekranın kaç saniye sürmesini istiyorum. sekiz, sekiz saniye olsun. Şöyle arka planını değiştirebilirim. Animasyonunu ekleyebilirim. Yani şöyle. Yani buradan animasyon, fotoğraf yakınlaştırma daha iyi. Sonra buradan yeni bir sayfa ekleyeceğiz. Şu artıya basacağız. Ee, yeni bir resim, Tunceli'nin iç resmi. Bunu tam ekran yapacağım. Animasyonunu ekleyelim. Ne olsun? Sağa doğru ya da hmm, solma daha iyi. Bunun da süresi yedi saniye olsun. Yeni bir sayfa tekrar ekleyeceğim. Bunun arka planını değiştireceğim. Şöyle bu maviden biraz daha şöyle bir mavimiz olsun. Muzur çayının resmi. Bunu da tam ekran yapacağım. Animasyonu ee, nefes olsun.
Bir de yeni bir sayfa tekrar ekleyeceğiz. Bunu da, da arka planı biraz daha değiştireceğim ama süresi, bir dakika, şunun süresi fazlalaşsın. altı nokta beş, altı buçuk olsun. Bu da beş buçuk olsun. Bunun bir dakika, şunun rengini biraz daha açacağım. Daha güzel bir mavi olsun. Üstündeki animasyon yukarı olsun. Daha gelme, yüklemedim resmini ama şu resmim gelsin. Bunu tam boyut yapayım. Evet, şimdi müzik eklemek istiyorsak şuradaki ses yerine tıklayıp bir e, masa üstümüzdeki, mesela benim bütün şarkılarım bunlar. Bunlardan bir tanesini Canva'ya yükleyeceğim. Medya ses kısmına gelip medya yükleye tıklıyoruz. Oradan da cihaza tıklayıp zaten masa üstündeki sevdiğim şarkılar kısmına gelip Indila'nın bir tane şarkısını indireceğim. Buradaki balım, barımız da olacak. Dalınca ben geleceğim. Evet arkadaşlar, yüklenene kadar da bir tane e, yazı ekleyelim. Mesela şu Munzur'daki, yani tanımayan biri, Tunceli'yi tanımayan biri bu videoyu izlediğinde ne olduğunu görmesi için şu anda müzik indirdiğimiz için biraz yavaş çalışıyor ama şuradan da ekleyebiliriz. Ama ben Love and Joy. Şöyle ekranımıza geldim. Şuradaki üstüne tıklayacağız. Ne diyeceğiz? Hmm. Hepsi büyük harfli olsun. Munzur. Şöyle bir de büyütelim. Şu altında küçük bir şey daha var. Bunu sileceğim. Şöyle yanlış yaptım mı? Ha. Şöyle sileceğim. Munzur Altay'ın çayı. Ya da bunu daha kalın bir şeyle yapacağım. Burada büyütemiyoruz ama kalın bir tane şey bulalım. Şu Dream kısmı güzel. Bunu biraz daha uzatalım sığmadıysa kelimemiz. Munzur Altay'ın çayı. Munzur çayı. Rengini ayarlayabiliriz. Şöyle ben turuncumusu şöyle arka planı koyu mavi olsun. Daha belirgin olsun diye. Ee, Şimdi herhalde yüklenmiş müziğimiz. Buradaki Indila'nın Asi La Vida şarkısını indirdim. Şunun üstüne tıklıyoruz. Şöyle yükleniyor. Yani artık yüklenmiş oluyor şarkımız. Ee, şuradan rafting diyelim tanımayan biri için yine. Yanlış yazdım ama. Rafting. İyi kendiliğinden büyüdü. Şöyle I yaparsak herhalde. Evet, I yapınca oluyor bazı kelimeleri kabul etmediği için. Ee, rafting. Bu da güzel oldu. Burasına gerek yok. Tunceli. Yani videomuz da yüklendi. Şuradan ön izlemesini yapabiliriz. yirmi altı saniyeymiş videomuz. Ön izlemesini yapalım. Müziğimizi de şurada. Müzik belki size gelmiyor olabilir ama geliyor. Yani ben biraz kısa yaptım. Bunu istediğiniz gibi uzatabilirsiniz şuradaki sayfa ekle kısmından. Yani e, istediğiniz her şey burada var. Şimdi bunu indireceğiz. M P dört video eklediysek, video ile yaptıysak e, video şeklinde önerilen kısmındaki şeyi yükleyeceğiz. Tüm sayfalar diyeceğiz. Yoksa video olmaz. Resim resim indirir. İndire tıklayacağız. Yani bu biraz uzun sürecek. İndiğinde geleceğim. Evet arkadaşlar, uzun sürdü ama sonunda yüklendi. Eğer otomatik olarak başlamazsa şuradaki bir tane e, altı çizili bir yer var. Oraya tıklayabilirsiniz. Şimdi dosyalarımıza gelip indirilenleri geleceğiz. Munzur. Yüklediğim şeyin adı olduğu için. Yani videomuz yüklendi. Son kez bir kere daha izleyelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Görüşürüz.